Merhaba kankilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım gençler. Bugün YouTube Short keşfetimde ne var ona bakacağız. Siz de böyle serilerin devam etmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp siz sesler açmayı unutmayın. O zaman zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Evet, ilk videomuzla başlıyoruz.
Aşkım, denizin altından böyle değişik şeyler buluyormuş. Deniz atıkları yani.
Deniz atıkları değildir bu. İnsan atığıdır resmen ya.
<laughs> Bir ben çıkmadım.
Bu arada gerçekten çok kötü ya. Vallahi üzüldüm.
Değil mi?
Canlarım, nerede yaşıyorsunuz yorumlara yazın. Tüm yorumlara da tek tek bakacağız.
Bu arada
Şimdi gülmemin sebebi şu. Hadi tamam, denize insanlar atık atıyorlar. Yani atmayın, denizi kirletmeyin. Ama konu nereden nereye geldi be abi? Konu denizin içine atılan atıklar. Sen bize <laughs> nerede olduğumuzu soruyorsun ya. Oğlum o nasıl hamburger lan? Kesin oğlana güzel bir şey çıkacak. He, çikolataymış. Gerçek hamburger, çikolatalı hamburger. Ne oluyor? Bir dakika. Ben de yapacağım. <laughs> Yok, ben de olmadı.
Bu videoda sadece sıcak su ve kepçe kullanarak harika bir poşe yumurta yapıyorlar. Bakalım gerçekten oluyor mu? Kaynar suyun içine kepçeyi batırıp çıkardım. Biraz yağ döktüm, fırçayla yaydım. Yumurtayı döküyorum şimdi. Sıcak suya değer değmez beyazlaşmaya başladı. Biz bir tur atıp dalışa geçiyoruz. Hadi bismillah. Pişmiş gibi görünüyor. E, kepçeden çıkarmak lazım da yapışmış, çaktırmıyoruz tabii. Ufak bir müdahaleyle özgürlüğüne kavuşturduk. Hemen kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi harika olmuş. E, sonuç on üzerinden on.
Direkt kırabiliriz de aslında hani. Böyle şeylere gerek yok.
Bence.
Aşkım mantıklı mı değil mi videosuymuş? Sence mantıklı mı bu?
Bence bu çok mantıklı.
Tamam.
Yapabiliriz.
Bak bu Bu bana pek mantıklı gelmedi ya.
Buraya da bir çözüm bulacak.
Bence bu işe yaramaz.
Nasıl mantıklı gelmedi?
Sen bunu yaptın mı daha önce?
Yapmadım ama mantıklı yani.
Bak bunu sevmedim. Bu kötü görüntü bak. Bak.
Ama üzerine bir şeyle
Hayda sen <laughs> sen bayağı sevdin ya.
Bana hepsi mantıklı geliyor.
Dur bakalım bu mantıklı mı? Bu donacak büyük ihtimalle.
Ne yapıyor?
Bilemedim bunu. Bunu da kullanmazdım ya. ben Buna bakalım.
Gerek yok yani. Gerek yok.
Canlarım bu arada hemen bir takip tuşuna basın ya.
Bunda ne yapıyor? Kalıbını aldı ayağının bak.
Gerek var mı? Ayakkabıya koyacak bak görürsün. Bence gerek yok yani, satıyorlar ama güzel.
Aynen.
Oğlum neden bu adam her şeyi ya beğeniye ya da takibe vuruyorlar?
See that? Watch this now. Look in there.
Arkadaşlar herkes gibi sabah kalkıyorum. İşe gitmek için arabama biniyorum, tamam mı? Ama komşularım polisi falan arıyor. Ben anlamadım abi. Herkes gibi normal bir insanım ben. Bunu bana yapamazsınız. Bunu ben başlattım. Neler feda ettiğimi biliyor musunuz? Affedersiniz efendim.
Ne var?
Hemencecik videomu çekebilir misin?
Evet, evet bunu yapabilirim.
Şu an kaydediyorum.
Öyle mi?
Evet.
Öyle mi tutayım?
Diğer tarafa çevir.
Seni çekiyorum şu anda kardeşim.
Arkadaşlar.
Hadi. O elli milyon, elli milyon. O düşmeye başladı ama. Tüh be. Neyse kral. Büyüyünce. Hangisi geldi? Part bir. Fenerbahçeliler bu videoyu beğensin. Ben de o adamım.
Canlarım nerede yaşıyorsun?
Ya şu bot hesaplar artık iyice abartmaya başladı ha.
Aynen abi, hem saniyeler içerisinde bu kadar fazla bot nasıl yorum yapıyor ben anlamıyorum yani.
Evet, bir de aşırı saçma şeyler yazıyorlar. Baksana story'imde babamın taytını yırttım yazmış.
Ne yapmış?
Baksana bir şuna. Ya
Merhaba.
Merhaba.
Sigaram var mı?
Tabii kardeşim buyur.
Teşekkür ederim abi, sağ ol. Winston Slim mi içiyorsun?
Evet.
<laughs> Orospu sigarası.
Ne diyorsun kardeşim sen ya? Street.
Sigara içmeyin, kullandırtmayın. İki tane şaplak <laughs> vurun bir daha içmesin.
Çabuk herkes işini gücünü bıraksın ve ojelerimin rengine baksın.
Herkes şu anda içinde gücünü bıraksın ve şu andaki...
Şey merhabalar. Ee, tarzınız çok hoşuma gitti de.
Ben sizi TikTok'ta gördüm.
Evet, e, sokak fotoğrafçısıyım ben. Sizi de çekeyim mi?
Olur.
Eğer TikTok kullanıyorsanız, belki ben kullanmıyorum ama kullanıyorsanız illa ki karşınıza çıkmıştır sokak fotoğrafçıları. Evet arkadaşlar, videolarımız bu şekildeydi. Siz de bu tarz videolar görmek istiyorsanız tabii ki de ne yapıyorsunuz? Bizim abimizin de dediği gibi.
Canlarım nerede yaşıyorsun?
<laughs> Her konuyu oraya bağlayan abimiz gibi abone olup like atıp siz sesleşmeyi unutmuyorsunuz. Şuradaki iki videoyu izleyin. Şuradan da kanala abone olun. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Bay bay.